Oyun hızlı çalışsın diye S S D'ye kurdum. Allah! Ah! Sen nesin? Sen nereden çıktın? Kardeş sen nesin? Oh! Oha! Bu ne? Ne oluyor? Örümcek sinirlerim. Örümcekception oldu. Ah! Ah! Ne yapıyorsun ya? Fozwood mu? Ah! Ah! Selamünaleyküm beyler. Çay var mı? Allah! Yapma. Yapma, çoluğun çocuğunu keserim. Sen kimsin? Tipsiz şey. Hızlandırabilirim buradan itibaren veya. Ha vurma vurma vurma. Ha. Ne? Ağzını kırdı mı çocuğu? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?